Selamun aleyküm. Benim adım Robotik Mahmut. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Eskiden oynadığımız oyun. Duygusal. Evet arkadaşlar, hesabı kaybettim. Hayırlı uğurlu olsun dilerim. Hadi eyvallah. Başlıyoruz arkadaşlar. Eskiden aşırı proyduk. Bakalım şimdi de pro muyuz, ben ne bileyim. Öyle. Bu karakter neden bu kadar kara diyorsanız canım istedi. Ha, prolar böyle yapıyormuş. Avatar değiştirmiyor. Böyle ilk baştaki karaktere siyah renk koyuyor. Ben de öyle yaptım. Pro olmadığımız halde. İyi. Bu niye baş... <gasps> İnternet yok var. E kanki. Niye çek başlamıyor? Ve kankalar. F-16 jet geçiyor, ciddiyim. Şaka yok yani. Bak bak. Eyzi billahi. Arkadaşlar duyuyorsunuz mu? Dat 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 dat. Ben bu haritayı eskiden oynuyorduk. Da bu şarkısı iğrenç olmuş. Yani boş ver. Lals gücü. Yeni adımız da Lals 3. Eyzi billahi, eyzi billahi şeytanicim bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Aa! Çok ses var. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Aa, bu ne? Aga be. Ben bunu da eskiden hep çıkardım bana. Aa, tralalıyor tralala var. <clears throat> Brain Not güncellemesi.
Arkadaşlar paslanmamışız bu arada. Proyuz hala. %100 gerçek. Ronaldo'yu camide gördük. Kur'an okuyordu. <clears throat> Ronaldo camide gördük arkadaşlar. İnanamıyorsun. Nasıl biliyorum ama Ronaldo camide Kur'an okuyordu. Hayır kazanacağım. Yine F-16 jeti geçiyor. Harbiden geçiyor bu arada yani. Gösteri kutlama olacakmış. 104. mü 106. mı yıla özel Sakarya onun provalarını yapıyorlar. Ama harbiden F-16 yani. <laughs> Aha arkadaşlar final. LOL. Kestirmeyi gördünüz mü arkadaşlar? Bunu sadece prolar yapabilir. Yani ben. Hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar birincilik gitti. O yüzden kafama göre oynayacağım. Birincilik gitti. O yüzden kafama göre oynuyorum. Yani sıkıntı yok. Uy. No clip. <laughs> Ama birincilik gitmemiş. Gitti gitti arkadaşlar. Şaka yapıyoruz herhalde. Aa! Arkadaşlar harbiden abartı oldu ama bu kadar da değildi. Neyse ben gireyim. Ay. Yok. Bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Neden var ki? Bu neden var ki? Arkadaşlar bu seste bence video izlenmiyor.
Uf, ne geçtik ama. En sevmediğim geldi. Oh yeah, oh yeah. Çok zor bu. Oh yeah, oh yeah. Şu dikenliler gelmesi var ya, hayat şaşırtır hep zaten. Oh oh oh. Lols. Uy uy. Oh. Dı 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 dı. Bakın arkadaşlar driftimi. Daha kimse mi ölmez ya? Arkadaşlar şans işte. Şans. <gasps> Tralala tralala. GG diyorlar. GG. Ya yeter ama he. Video çekiyoruz şurada. Bir şey değil mi? Gittik. Bendik. <laughs> Oh, hayır. Ama arkadaşlar bu bayağı kolay. Bunu net geçelim. Bayağı kolay çünkü. Tabi buralar hep dolup taştığı için bazenleri de zor olabiliyor. Ama yani genelliği kolay. Ya bunu da geçemeyene ne diyeyim abiciğim. Aa yeter ama. Arkadaşlar füze atıyorlar. Aa, video çekiyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, Messi'li tralala tralala. Şansımız. Mük. Burası temiz. Uy, burayı da uy. Arkadaşlar adama bak. Bir şey diyeyim mi? Geçemedik ya. Ya. Arkadaşlar görebiliyorum F-16 jetini. Gidiyor takla atıyor şu an. Neyse. Videomuza devam kapış. Bunu prolar yapabilirdi. Arkadaşlar F-16 jetini görüyoruz. Balkonda.
Of. Bunu sadece ve sadece prolar yapabilir. Ya abicim, bunu sadece ve sadece nooblar yapabilir. Arda arda iki kere. Aha, F-16 jeti geçiyor. Bunu sadece harbiden nooblar yapabilir işte. Harbiden bunu sadece nooblar yapabilir. İşte noob özelliği de azıcık kimsenin yapamadığı şeyleri yapabilir. <gasps> 12. oldum. <laughs> Uy. Bu ne be? Aha, benim en iyi olduğum şey geldi. Bu çok kolay arkadaşlar. Ya bunun neyi zor? Zaten bir kişi daha elendi. Ha, elendi. <laughs> Ez, çerez, mayonez, parantez. Cuma, cumartesi, patates. Cuma, cumartesi, patates. Para Mr. Peace. Arkadaşlar finale kaldık. Bakalım ne gelecek. Parkur gelmesin. Yes. Ya bu da çok zor ki. Ne değişti? Azıcık sesini açıyorum. Bakın arkadaşlar. Benden bir tane daha var. Bak siyah. Bu turda son tur zaten. Ya dediğim ya video bitecek son tur. Bismillah. Abicim zorlaşmaya başladı. Harbiden zorlaşmaya başlıyor. Armane. Hop hop hop. Görüyor musunuz hareketleri? Oy. Hop hop. Hop hop. Nasıl kaçıyorum ama. Bak Mr. Beast abi bile öldü. Ben ölmedim. Bu beni ittiriyor eşşoğlu eşek.
Bay bay arkadaşlar.